Yıldız Empati Ailesi'nin Yıldız takipçileri hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 soru 3 aile ile karşınızdayız. Ben kurum uzman öğreticilerinden Berna Özçelik. Bugün öğrencimiz Yakup Ege Keskin'in annesi Şenay Hanım'la beraberiz. Şenay Hanım'a ufak sorularımız olacak. Bunları şimdi hazırsanız yöneltiyorum. Bugün Yakup Ege kurumumuza başlamadan önce nasıl davranışlar sergiliyordu? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Yakup Ege kuruma başlamadan önce çok agresifti. Çok sinirli bir çocuktu. Ortam içine girmiyordu. Devamlı kafası eğikti. Zor sokuyordum aileye. Evde falan da aynı şekildeydi.
Kurumumuza başladıktan sonra Yakup Ege'de sosyal hayatında olsun, okul hayatında olsun ne gibi değişiklikler fark ettiniz ya da gözlemliyorsunuz?
Yakup Ege kuruma başladıktan sonra çok şey değişti. Ortam içine girmeye başladı. Bizle iletişime geçmeye başladı. Ailede falan kimseyle görüşmüyordu, konuşmuyordu. Kalem tutmasını bilmiyordu. Artık kalem tutmasını yapıyor.
Çok güzel.
Derslerini falan yapmak istemiyordu. Derslerini yapmaya başladı. Şu an için çok iyi, çok iyi gidiyor.
Çok güzel. Peki son olarak düşünceleriniz nelerdir? Kurumumuz hakkında, bizler hakkında olsun. Hani neler söylemek istersiniz?
Ya kurumumuzu çok beğendim. Öğretmenlerimiz, herkes çok iyiler. Çok iyi davranıyorlar. Çocuklarımızla şeyler çok ilgileniyorlar. Yani çok şey gördüm ben. Çok iyi faydasını gördüm her şeyin. Çok iyi.
Yani işbirliği, aile, okul, kurum işbirliği içerisinde olduktan sonra zaten hani üstesinden gelinebilecek hiçbir şey yoktur.
Herkese tavsiye ederim. Evet. Evet.
Bugünkü 3 soru 3 aile ile ilgili bize sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Şenay Hanım.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim.